Foça ile devam edeceğiz. Bu haberi ilerleyen dakikalarda tekrar gireceğiz sevgili seyirciler. Foça'dayız. Foça yöresinde salçalık ve sofralık çeşitlerin yetiştiriciliği açısından önemli bir yere sahip olan domates ürünlerindeki tuta absoluta zararlısı belirtileri üreticileri endişelendiriyor. Domates ürününde ciddi verim kayıplarına neden olan tuta absoluta zararlısı domates üreticilerine önemli zararlar veriyor.
Son yıllarda Türkiye'nin muhtelif bölgelerinde de yeni yeni görülen ve yetiştiricilikte domates ürününde ciddi verim kayıplarına neden olan Tuta absoluta zararlısı domates üreticilerine ciddi zarar verdiği gibi halde fiyatlarında yükselmesine neden olup tüketicilerin de aile ekonomisine adeta darbe vuruyor. Halk arasında domates güvesi olarak bilinen ve rüyası haline gelen tutanın Güney Afrika'dan dünyaya yayıldığı rivayet edilen bir böcek türü olduğunu belirten Foça Ziraat Odası Başkanı Ercan Yüksektepe, son yıllarda ülkemizin çeşitli bölgelerinde yetiştirilen domates ürünlerimizde yaygınlaşan tuta bu yıl ilk defa Foça'da da kendini gösterdiğini belirtiyor.
Endişeliyiz bu sene domates çiftçisi olarak. Tuta denilen bir hastalık erken görülmeye başladı ovamızda. Şu anda tedbir var. Eğer bulaşıcı hastalık devam ederse çok büyük zarar olacak korkusu var bizlerde.
Ülke tarımını tehdit eden bu illetin domates üreticilerine büyük zararlar verdiğini belirten Yüksektepe, Ziraat Odası olarak üyelerinin durumu kendilerine bildirmesiyle birlikte sorunu Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı yetkililerine bildirdiklerini aktarıyor.
Ziraat Odası olarak efendim tahlil yaptıracağız. Tedbirlerini üreticilerimize duyuracağız. Hastalıkları vakitli. Evet, ilaçlama devam ediyor. Zaten üreticimiz aşağı yukarı çoğu bilinçli.
Uzmanlar tarafından gerekli incelemenin yapılmasının ardından hemen mücadele çalışmalarını başlayacaklarını belirten Yüksektepe, son yıllarda domates ürünlerine zarar veren bu böceğin ilerleyen yüzyıllarda daha başka ürünlerimize de musallat olmasından endişeli.
Ürün de fena değil, gördüğünüz gibi çok güzel ürünümüz var. İnşallah hastalık yakalayıp da çökertmez. Tabii çevre kirliliği, su kirliliği olumsuz etkiliyor. Hava kirliliği, asit yağmurları yağıyor.
Yüksektepe bu durumun ülke tarımına çok daha ciddi zararlar verebilme ihtimalinden bahsediyor.
Aliağa'daki sanayi bizim tarım alanlarını olumsuz etkiliyor. Bunun da zararları olduğunu düşünüyoruz olarak.
Başkan Yüksektepe, bugün pazarda satılan domatesin kilo fiyatı yüksek olmasının nedeninin de Ramazan ayında olmamızdan değil, tuta absoluta böceğidir diyor.
Yapılan tahlillerle çıkacaktır. İnşallah çok tutmaz hastalık, erken atlatırız. Tüketiciye herhangi bir zararı yok. Domatesin kendisi.
Foça Ziraat Odası Başkanı Sayın Ercan Yüksektepe telefonu attığımızda domates zararlısını konuşacağız. Efendim iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar efendim.
Çok ciddi boyutta mı? Öncelikle öyle başlayalım sohbetimize. Domates üreticilerinin zararları çok ciddi boyutta mı?
İyi yayın. Efendim şöyle söyleyeyim. Şu anda çok ciddi boyutta değil. Körpelerde görülmeye başladı. Aslı domateslerde henüz bir şey yok. Çok şükür. Ama üreticilerimizin acil tedbir almalarını tavsiye ederim.
Hı hı.
Zaten şeyde başladı. Tedbirde alıyorlar şu anda.
Peki şuradan bizi aydınlatın. Bu zararlı nasıl bulaşır? Yani yanlış üretim, yanlış ilaçlama neden oluşur bu zararlı?
Yanlış ilaçlama değil. Bir böcek geliyor, bunu kurutuyor, emiyor, bitiriyor bunu. Nasıl bir şeyse bunu da tam olarak da bilemiyoruz. Ama tedbiri var.
Evet.
Önceden koruyucu ilaçlar falan kullanıldığı zaman hastalıktan kurtarıyorlar. Aslı domateslerimizde yok şu anda.
Evet. Bundan sonra tedbir aldınız mı Foçalı üreticiler?
Evet. Tedbir aldık. Kendilerini de uyarıyoruz zaten. Özellikle şey olanlarda. Zaten aslılar tehlikeyi atlattılar. Belirli bir zamanda yakalıyor bu hastalık bitkiyi.
Evet. Hı hı.
Onu kurtarmaya çalışıyoruz şu anda.
Evet. Zarar çok ciddi olmadığını söyledik. Bu konuda biraz rahatlayabiliriz, değil mi?
Evet efendim, evet.
Peki.
Üreticimiz de zaten tedbirini aldı, görür görmez bu sefer daha dikkatli davrandılar. Şu anda alandan aldığımız bitkili haberler bu yönde.
Evet. Tarladaki, yani bu domatesin zararlının bu yüzden mi fiyat çok yüksek domateste şu anda? Bu zararlılardan dolayı mı?
Efendim yok, daha henüz sezonun başındayız. Daha 20 Temmuz'dan sonra başlar esas hasat. Şu anda erken diye şu anda fiyatlar yüksek. Zaten pazara kesiyor domatesi, 45-50 kuruştan veriyor.
Hı hı.
Aldığımız bilgiler bu yönde.
Evet. Peki bu sizin başka bir endişeniz var. Bu zararlının Türkiye ekonomisine zarar verecek işte başka gıda ürünlerine, başka meyvelere, sebzelere sıçrayabileceği gibi.
Evet. Evet.
Bununla ilgili endişeniz nedir efendim?
Efendim benim şahsi endişelerimin başta geleni bizim hava kirliliği. Kuzey tarafındaki, Ala yönündeki sanayi bizi olumsuz etkiliyor ürünlerimizi.
Hı hı.
Bu sene mesela zeytinlerde hiç yok denecek kadar az var.
Evet.
Diğer ürünlerdeki etkilerimiz, endişelerimiz de bu yönde.
Evet. Peki bu zararlı sıçrayabilen bir şey mi? Yani bulaşabilen bir zararlı mıdır? Yoksa bulunduğu yerde mi kendi kendine yetişir ve zarar verir ürünlere?
Şimdi şöyle söylemek lazım. Bir vurgun gibi geliyor bu domateslerde, görüyoruz bunu. Geliyor bir anda bitiriyor böyle domatesi. Yiyor bitiriyor. Yani böcek gibi bir şey böyle, virüs gibi bir şey giriyor bitkiyi mahvediyor yani.
Evet de anlamaya çalıştığım konu şu aslında. Yani Yeni Foça'daki domates üreticilerinin gördüğü zararı Aliağa'da veya aşağı taraflarda, İzmir'e yakın bölgelerde, Menemen bölgelerinde, o taraflara doğru da böyle yayılmak gibi bir durum söz konusu olabiliyor mu bu zararlının?
Tabii. Başladım o taraflarda. Zaten onlar da aynı şeyden muzdarip. Onlar da o hava kirliliğini yaşıyorlar. Menemen Ovası da yaşıyor aynı şeyi.
Evet. Peki. Efendim çok teşekkürler yayına katıldığınız için. Verdiğiniz bilgilerden dolayı da iyi çalışmalar. Kolay gelsin.